Elazığlılar, Hakimiyet Gazetesi olarak bir yenilikle daha karşınızdayız. Biz hep sizin için çok konuştuk, konuşmaya da devam edeceğiz ama artık söz sırası sizde, mikrofonu size uzatıyoruz. İlk gündem maddemiz sürekli mutsuz şehirler sıralamasında olan Elazığ'da bunun nedenini araştırmak ve bunu sizlerden dinlemek. Şimdi size soruyoruz, Elazığ'da yaşamaktan mutlu musunuz?
Ben mutlu değilim.
Peki neden?
Her şey pahalıdır, hayat zordur. Onun için mutlu değilim. İş imkanı da yok. Ben Elazığ'ı seviyorum gerçi ama aynı nereye gitsem hayat pahalıdır.
Evet. Hanım, Elazığ'da yaşamaktan mutlu musunuz?
Ee, değilim.
Neden?
Yani ben İzmir'de yaşıyorum ve yani orası da büyük şehir ama oraya alıştığım için burası bana çok küçük ve imkanları az geliyor. Ee, o yüzden değilim.
Hangi imkanlar mesela?
Yani burada çok az e, peyzaj olarak çok fazla insanların ortak alan toplanabileceği fazla yer yok. Bir şey var, e, bu ne kültür parkı var.
Evet.
Onun dışında insanların başka ortak alanda aktivite yapabileceği fazla yer yok ve bu da vatandaşları fazlasıyla e, sıkan bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz de aynı durumdan muzdariptik.
Bana sorarsanız kendi şahsi görüşüm, mutlu değilim.
Evet. Peki neden?
Çünkü gerçekten böyle bir sosyal aktivite olarak yapabileceğimiz Elazığ'da çok dar alanlar var. Mesela en basitinden söylüyorum, bir Harput gibi gidip gelebileceğimiz, piknik yapabileceğimiz bir yer bile yirmi yıldır değişmemiş. Hala aynı. Ne bir ağaç ekilmiş, ne bir restorasyon yapılmış, ne bir işte insanların rahatlayacağı mekanlar oluşturulmuş, yok. E insanlar da ne yapıyor? Evet, belki Elazığ dışarıya çıktığında bir, bir hafta iki hafta uzak kaldığında özleyebileceğim bir şehir ama içinde de bir hafta kaldığında çabucak bıkabileceğim bir şehir.
Mutlu değilim.
Peki neden?
Neden? Öncelikle ben bir öğrenciyim. Yani bu şehirde öğrencilere yönelik bir eğlenebilecekleri, gezebilecekleri veya böyle takılabilecekleri bir şeyler yok. Yani öğrenciye yönelik hiçbir iyilikleri olmuyor. Yani üniversite içinde de böyle bir A V M olsun, gidip takılabileceğimiz bir yer olsun, böyle bir şey de yok. Bir de benim gördüğüm, yani ben altı senedir buradayım, Elazığ şehri hiç gelişmiyor. Yani sanki daha beter geriye gidiyor. Bu depremler yüzünden de zaten hem ev kiraları arttı. Yani oradan da bayağı bir sıkıntı çekiyoruz. Bir de habire bu merkezde su kesiliyor. Yani sürekli biz bu suyun da sıkıntısını çekiyoruz. Yani bu gibi sıkıntılardan dolayı ben bir iyiliğini görmedim.
Ya mutluyum da bir yandan mutsuzum.
Neden?
Çünkü Elazığ'a yapılan haksızlıkları biliyoruz. Yani sürekli haksızlık yapılıyor. Bir de burada bir yaşam alanı çok kısıtlı yani her her yerde yani milletvekillerimizde sıkıntı. Yani bayağı sıkıntı yaşıyoruz yani. Çünkü bayağı haksızlık yapılıyor Elazığ'a ve bunu kimse de görmüyor yani görmezden geliyorlar.
Hangi konuda haksızlık yapılıyor?
Ya şöyle söyleyeyim, hangi konuda? Mesela deprem oldu Elazığ'da, sahip çıkmadılar. İzmir'de aynı şey olduğunda bayağı vardı. İzmir'e elli bin hibe verdi esnaf, e, krem, şey verdiler pardon.
elli bin hibe verdiler, Elazığ'a aynısını kredi verdiler. Bunun nedeni ne yani? Elazığ'da hiçbir tane bilmiyorum. dört tane millet ve beş tane var. Bir Gürsel Erol biraz hakkını koruyor yani. Elazığ'ın diğerleri hepsi uyuyor yani. Ya bundan hiç memnun değiliz ve hiç bakmıyorlar. Bakımsız bir yer. üç beş çiçek ekiyorlar, başka da hiçbir şey yok.
Yani şöyle söyleyeyim, son bir sene içerisinde mutlu değilim. Çünkü başımıza gelen olaylar, sonra yapılan yardımlar olsun ya da elimize ulaşamayan şeyler olsun. O konuda gerçekten e, memnun değilim. Zaten bundan önce de yani e, bundan bir yıldan önce de dört yılda üniversite okudum, Elazığ'da değildim. Hani şu an kalkınmayı ve yardım bekleyen bir yer olarak olduğunu düşünüyorum. Hayır, mutluyum ama şu şekilde mutsuzum.
Mutlusun. Tamam.
Şu an mutsuzum yani çünkü görüyorsun.
Evet. Genel olarak mutluydunuz.
Olayları falan duyuyorsunuz da. Aynen, genel olarak mutluyum, güzeldi.
Tamam, anladım.
Sonradan tabii hiç güzel olmadı.